Bu bahçede ben sekiz yıllık, on yıllık bir planlamayla birbirine çaprazlama girmiş tüm dalları değiştirerek, yenileyerek üç yüz altmış derece sağa sola yatan, dalları sağa sola yatan ocaklar oluşturdum. Bakın şurada hiçbir dal içe dönük değil, hep dışa dönük. Bu sene sekizinci yılı. Buradaki bütün dallarımız neredeyse yüzde doksanı sekiz yaşında. Gençleştirilmiş ve uzun vadeli bir planlamayla oluşturulmuş, yeniden oluşturulmuş, kurtarılmış bir bahçe burası. Daha önce burayı ziraatını yapanlar hep yanlış yapmışlar. Yuvarlak dikimi bozmuşlar. Ocaklar, dallar iç içe geçmiş. Birbirinin alanına girmişti. Ben burayı hem gençleştirdim, hem dalları değiştirdim. Hem de eski üç yüz altmış derece sağa sola yatan yeni dallar oluşturdum. Gördüğünüz gibi bu şekilde buradaki planlamam on iki yıllıktır. on iki yıl sonra bir fındık dalı, mahsul dalı olur. on iki yıl. Ve gördüğünüz gibi de bol fındığımız var. Neden? Çünkü yeterince güneş alıyorlar, büyüme alanları var. Uzayanların boyunu kesmişim. Fındık dalının çok uzamasına izin vermeyin. dört dört buçuk metreden sonrası artık dal besleyemez. Sürgünleri kurutmaya başlar. İşte şöyle bir uzun vadeli on on iki yıllık, on iki yıllık, dört yılı daha var buranın, bu dalların tam olgunlaşıp ürün dalı haline gelmesi için. Daha güçlü yan dallarım oluşmadı. Budama yine güçlü yan sürgünler, yan dallar oluşturacağım. Mesela şurada bakın bu beş yaşında, altı yaşında. Güçlü yan sürgünü yok bakın. Bunlar dayanmaz kışa. Bu kurur biraz sonra. Daha güçlü başparmak kalınlığında veya iki üç santim kalınlığında yan dallarımızın olması gerekir. Onların üzerinde yeni genç sürgünler çıkacak. Onlar fındık verecektir. Burada eski dikim mesela şu dal eski bir dal. E bunda oluşan yan dallar da hep yanlış büyümüş. Uzamış, budanmadığı için zamanında. Ki budama fikrinde bu köyde ilk oluşturan benim. Bakın şimdi şuradaki fındığa. Diyeceksin ki bölgede hep fındık var. E fındığın bol olduğu zaman da sizin dallarınız hazırsa fındığı olur. Dallarınız hazır değilse o bolluktan istifade edemezsiniz. Gördüğünüz gibi bak bütün dallar dışa yatmış. Böyle olmalı fındık dalı ve uzayan, çok uzayan yedi sekiz on metre giden dalım yok hiç. Önceden vardı. Şimdi onları hep kısalttım. Şimdi mevsimden mevsime dalları ben yarımşar metre kısaltırım. Dalın durumuna göre bazen bir metre, bazen iki metre, bazen bir buçuk metreden hepsini keserim. Yeniden yan sürgün versin diye kötü büyüdüyse dalı tamamen kesmektense Kesip yan sürgün vermesini beklemek daha doğrudur. Bakın şurada Giresun yağlısı. Çok güzel fındığı var. Şu şekilde. Yani bu seneki derdimiz bu fındığı korumak ve sağlam, randımanlı bir şekilde mevsime çıkarmak. Çünkü fındık çok olduğu zaman bitki besleyemiyor, çünkü küçük kalıyor. Ki küçük de değil bakın, bu ayda neredeyse Ağustos ayı büyüklüğüne gelmiş fındık.